Abi meteor gibi düştüm arkadaşlar. Neredeyim ya? Aa, burası bizim ev değil. Nereye? Garden of Ben Ben. <laughs> Arkamda Garden of Banban var. Arkamda Garden of Banban var arkadaşlar. Hızlı olun. Evet. Kuzey. <laughs> Hadi arkadaşlar ne izlediğine bakalım. <laughs> Hiç şey izlemiyormuş. Bu arada şey Kuzey Kuzey F NAF Pro'su var ya, o bu. Dombili. <laughs> Arkadaşlar şu an Kuzey benim içime sıçıyor. Hoppa. Aman. Oh. Lan video çekiyorum. Spider-Man, Spider-Man. <laughs> Zibidim. Spider-Man, Spider-Man.
Kalbim bende Spiderman.
Zibidiman, Zibidiman.
Spiderman. Kalbim bende Spiderman. Spiderman. Spiderman.
Evet.
Heh.
Lan! Kaçın arkadaşlar. Anne. Sıkıştım. Spider-Man, Spider-Man.
Spiderman.
Eee, Orangutan.
Arabam çarptı.
Spider-Man, Zibidiman, manyak.
Abi sağ olun. Teşekkür ederim.
Aman. Allah ya ye. Zugi Gaming aman.
En zor arabasında.
Aman.
Arkadaşı gördüm. Nerede?
Ben senden daha da güçlüyüm ezik moruk.
Neredesin?
<laughs> Cappuccino.
Kanalıma bir bakayım.
Kanal. Kuzey bizimkiler kanalını göster.
Gösteriyorum kanka.
Bakın.
Gösteriyor. Gösteriyor. Bugün şimdi kütlemeli.
Bak bu S S alabilirsiniz. Kuzey ne izlediğine bakın az. Videolar.
Kuzey, şimdi sen videoları göster.
Ya gösteremem ya maalesef kanka.
Göstereceğim.
Çünkü ona yok bakın. Çünkü kendiniz bakın. Niye ben gösteriyorum ya?
Allah arkadaşlar, Baldi Baldi falan. Ben söyleyeyim. Şey em, arkadaşlar gittiğinizde göreceğiniz şeyler, bir tane oyun adını bilmiyorum. Baldi var, Granny var, sonra Guard of Bam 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 var, sonra ne, hadi goodbye.
Tavşan var.